Merhaba arkadaşlar, Lezzet Noktası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli rulo yapacağım. Tatlımız şerbetli tatlı olduğu için ilk önce şerbetini yapmakla başlayalım. Burada iki buçuk su bardağı şekerimiz var. Tencereye alalım. üç su bardağı su ekliyorum. Bir parça da limon koyuyorum. Tenceremizi ocağa alıp kaynatalım beş on dakika. Şerbetimizi soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamurunu yapmaya başlayalım. Burada iki yemek kaşığı tereyağımız var. İçerisine bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı irmik. Unu eklemeden önce iyice karıştıralım. Karıştırdıktan sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir adet vanilya, bir adet de kabartma tozu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde karıştıralım. İkinci bardağı da ekliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yoğuralım. Yarım su bardağı daha un koyacağım. Kontrollü bir şekilde koyalım. Birazını koyup yoğuracağım. İsterse devam edeceğim unu koymaya. Hamuru yoğurdum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamuru yağlı kağıdın üzerine alalım. Üzerine bir tane daha yağlı kağıt seriyoruz. İlk önce elimizle açtıralım. Daha sonra oklava ya da merdane yardımıyla iyice açalım. Bu şekilde açtıktan sonra yağlı kağıdımızı açalım. Kenarlarını bu şekilde bıçak yardımıyla keselim. Kare bir şekil almasını sağlayalım hamurumuzun. Üzerine ceviz ekliyorum.
İyice her yerine serelim arkadaşlar cevizi. Elimizde bu şekilde biraz çöktürelim. Ortadan ikiye keselim. Bu şekilde de ince uzun bir şekilde şeritler halinde tekrar keselim. Bu şekilde rulo şeklinde saralım arkadaşlar. Çok şahane bir tatlımız olacak. Mutlaka denemenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntü muhteşem. Tepsiye koymadan önce kenarlarını bu şekilde yapıştıralım açılmaması için. Bu şekilde tepsiye koyalım. Tatlımız hazır. Ben kenarlarından çıkan hamurları da tekrar beze yapıp değerlendirdim. Arkadaşlar siz de öyle yapabilirsiniz. Fırınımıza götürelim. Kızarana kadar pişirelim. Tatlımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Üzerine soğumuş olan şerbetimizi dökelim. Bu şekilde bir iki saat bekletelim. Tatlımız şerbetini çekti. Görüntü muhteşem oldu arkadaşlar. Sunum tabağımıza alalım. Sunum tabağıma koydum. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır oldu. Ağızda dağılan bir tatlı. Mutlaka deneyin. Abone değilseniz kanalıma abone olmanızı istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.